Lüleburgaz Belediyesi'nin 2019 yılında faaliyete sunduğu Halide Edip Adıvar Kütüphanesi'nden bugüne kadar 40 bin aşkın kişi faydalandı.
Ben buraya çok uzun zamandan beri geliyorum. Her zaman çok pozitif etkiledi. Çünkü burası böyle sessiz sakin oluyor ve bazen evde çalışamazken burada insanlarla birlikte çalışmak olumlu etkiliyor çalışmamızı. O yüzden böyle katkılı oluyor bize.
Yani genel olarak sınav hazırlıklarımı burada geçiriyorum. Çünkü ev ortamında çalışmak zor oluyor. O yüzden burada farklı insanlarla beraber onun verdiği özgüven, onun verdiği hani işte ben de yapmam lazım, benim de çalışmam lazım şeyi çok iyi oluyor. Aynı zamanda yemek ihtiyaçlarımızı da buradaki kafeteryadan karşılıyoruz. Olanakları bol bir yer. Aynı zamanda güler yüzlü çalışanlar olsun. Yani herkes güler yüzlü, herkes pozitif. O yüzden güzel bir ortam.
Öğrencilerle molalarda sohbet ediyoruz. Üniversite sınavına girdikten sonra geri gelip abla ben işte İstanbul Üniversitesi'ni kazandım diyen öğrencilerimiz var. Gençlerle beraber olmak çok güzel.